Kaleme aşığım ben kağıtların müptelası. Yine yazıyorum büyük bir aşkın cefasını. Durdurabilir misin bu büyük kalp ağrısını? Nasıl anlatayım sana içimdeki acıyı? Aylardır almadım kağıdı kalemi elime. Nasıl gezersiniz siz bu semtte onunla el ele? Alışmışsın tabi kaldırır o karakterinde. Yaptığın ağır geldi şimdi otur beni dinle. Anlatsana biraz da yaptıklarımı uğruna. Muhtaç etmedim seni el aleme bir lokmaya. Açtım kocaman yüreğimi serdim ben yoluna. Kıble olsam bile sana dönmem bunu unutma. Alışıyorum zamanla biten giden yokluğa. Sigarayı falan bıraktım senin yokluğunda. Senden başka zarar veren kalmadı artık cana. Tövbe ettim aşkına bir daha çıkma karşıma. Sayfalarca günlerce aylarca yıllarca yazsam, Yatıp kalkıp her dakika senin adını ansam. Erkekler ağlamaz derler günlerce ben ağlasam. Değmeyecek birisin bir de bunu ben anlasam. Yüreğimin orta yerinde büyük bir yangın var. Yaptığın hatayı olmadı tekrardan başa sar. Kiraya verdiğin ruhunun bedeli ne kadar? Yoksa iki üç güzel kelimeye mi ters yatar? Yaptığım onca besteden bir anlam çıkardın mı? Yüreğini koyup ortaya beni anladın mı? Bir kere bile o gözlerinden yaş damladı mı? Küfretmiyorum artık sana, farkına vardın mı? Yeter harbiden yeter yeter, yaptığım bu sondu. Kalbim senin gibi bir haini çoktan unuttu. Son sözlerim bu sana, o taş kalbin çok mu mutlu? Yarına bakan bu gözlerim artık çok umutlu.